Merhaba arkadaşlar, Açık Lise T V'de iki bin yirmi üç Aralık sorularını çözmeye devam ediyoruz. Peygamber Efendimizin Hayatı altı testindeyiz. Buyurun bakalım beraberce. İslam tarihinde devletleşme faaliyetleri hangisiyle başlamıştır? Arkadaşlar direkt bilgi sorusuyla başlamış. Akabe biatı ile başlamıştır. Cevabımız Bursa olacaktır gençler. Geldik ikinci soruya. Hangisi Medine Vesikası ile ilgili değildir arkadaşlar? Medine Vesikası, bu maddeler bilinecek. İnanç hürriyeti, can ve mal güvenliği emniyet altına alınmıştır. E, İslam tarihinde farklı inanç gruplarıyla yapılan ilk sözleşme olmuştur. Hazreti Muhammed devlet başkanı ve ordu komutanı olarak belirlenmiştir. Eys ve Hez-, Hazreç kabilelerinin anlaşmayı bozmasından dolayı sona ermiştir. Hayır arkadaşlar, cevabımız Denizli olacak. Maddeleri bilelim. En azından sınav için bilelim gençler. Geldik üçüncü soruya. Bu cümle Hazreti Muhammed'in e, yönetim ilkelerinden hangisiyle ilgilidir demiş arkadaşlar. Bakalım. Ee, Hazreti Muhammed fethe çıkan komutanlarına kadınlar ve çocukların yanı sıra din adamları ve alimlere dokunulmamasını emretmiştir. Din adamları ve alimlere gençler, yani ilmine işarettir. İlme verdiği öneme işarettir. İni, ilim Çin'de de olsa gidin onu alın diyen bir peygamberin ümmetiyiz gençler. Haydi bakalım devam edelim. Geldik dörde. Buna göre hangisi bu sahabelere örnek gösterilebilir? Bakalım. Hazreti Muhammed İslam'dan önceki genel kabulün aksine deneyimi bulunmamasına rağmen liyakatına inandığı sahabeleri idari konularda cesaret, cesaretlendirip bazı görevler ver, vermiştir. Usame bin Zeyd, Zeyd arkadaşlar. Usame bin Zeyd e, valilikte yapmıştır. Bilginiz olsun. E, hal böyle olunca gençler cevabımız da Adana oluyor. Bu cümle Hazreti Muhammed'in yönetim ilkelerinden hangisiyle ilgilidir arkadaşlar? Bakalım. Hazreti Muhammed devlet başkanlarına İslam'a davet mektubu göndermek istediği zaman sahabelerin onlar mühürsüz mektubu okumazlar uyarısını dikkate alarak kendisine bir mühür edinmiştir. Arkadaşlar bir uyarıyı dikkate almışlar ve bir mühür edinmiş kendisine. Bakın e, uyarıyı dikkate alıyor. İstişareye kulak asmamazlık yapmıyor arkadaşlar. İsti, e, İstişareye açık. Cevabımız Denizli olacaktır. Geldik yedi, altıncı soruya. Hangisi Ebu Ubeyde bin Cerrah ile ilgili değildir arkadaşlar? Bakalım. Ebu, Ebu Ubeyde bin Cerrah hem Habeşistan hem de Medine'ye hicret etmiştir. Doğru. Kudüs başta olmak üzere Suriye bölgesinin fethini gerçekleştirmiştir. Doğru. Hazreti Ömer döneminde Beytülmal'ın başına getirilmiştir. Hayır arkadaşlar. Hayır. Bu yanlış bir ifade. Hazreti Muhammed'in vefatından sonra ismi halifelik makamı için gündeme gelmiştir. Ama arkadaşlar seçilmemiştir. Bilginiz olsun. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Geldik yedinci soruya. Hazreti Muhammed'in komşu hükümdarlara gönderdiği mektupları kaleme alan sahabe. Direkt bilgi sorusu arkadaşlar. Zeyd bin Sabit. Bilginiz olsun. Cevabımız Adana olacaktır. Bu metinde boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir arkadaşlar? Bakalım.
İslam toplumunda kadınlar sosyal hayatın en zor ve en tehlikeli alanı olan savaşlarda dahi yer alıyorlardı. Örneğin eşi ve oğluyla beraber Uhud Savaşı'na katılmış, Hudeybiye'de ve Heyber'in fethi, Hayber'in fethinde bulunmuştur arkadaşlar. Evet, kim bu e, mübarek zat? Nesibe binti Ka'b arkadaşlar. Nesibe, bin, Nesibe binti Ka'b ne yapmıştır? Uhud Savaşı'nda kendisi ve oğlu ile bulunmuştur. Cevabımız Bursa olacaktır. Geldik gençler dokuzuncu soruya. Rızkının bol ve ömrünün uzun olmasını isteyen kimse akrabalık bağını gözetsin. Evet, günümüze de çok hitap eden bir hadis arkadaşlar. Akrabalık bağını gözetsin. Hangisiyle ilgilidir arkadaşlar? Hangisiyle ilgili? Sıla-i Rahim'le ilgilidir. Sıla-i Rahim akrabalık ilişkisidir. Akraba ziyaretidir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Cevabımız Denizli olacaktır. Evet, geldik onuncu soruya arkadaşlar. Aynı inanç ve değeri paylaşan kişi ya da gruplar arasındaki manevi birliği, dayanışmayı ifade etmek için kullanılan kavram uhuvvet kavramıdır arkadaşlar. Uhuvvet. Uhuvvet kavramıdır. Cevabımız Bursa olacaktır. Geldik son sorumuza. Metinde bahsedilen sahabe aşağıdakilerden hangisidir? Hudeybiye'de Hazreti Muhammed'e sunduğu çözüm yolu onun problemlere kolaylıkla çareler bulan bir hanım olduğunu gösterir. Yaşadığı dönemdeki şartların zorluğuna rağmen Habeşistan'a ve Medine'ye hicret etmiş cesur bir hanımdır. Hazreti Muhammed'e sorduğu sorular neticesinde nazil olan ayetler onun farklı kişiliğini gösterir. Arkadaşlar ee, işte bilinecek bilgi sorusu Hazreti Ümmü Seleme'den bahsediyor. Radıyallahu anh. Ee, Allah mekanını cennet eylesin. Evet arkadaşlar, cevabımız Adana olacaktır. Ve bu şekilde testimizin de sonuna geldik. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere gençler.